Üçüncü dersimizden merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Omron PLC'lerin temel özelliklerine bakıp Omron'un sitesi üzerinden bu özelliklere göre nasıl kıyas yapabileceğimizi, nasıl PLC seçebileceğimizi ve bunun yanında seçtiğimiz PLC'nin dokümanlarına nasıl ulaşabileceğimizi sizlere göstermiş olacağım. Şimdi bunları yapabilmek için gelin önce bazı kavramların ne anlama geldiğini kısaca öğrenelim. Kısaca öğrenelim diyorum. Çünkü bu derslik bu kavramları yüzeysel olarak ele almamız yeterli olacak. Yoksa ileriki derslerimizde daha detaylı görmüş olacağız zaten. Omron PLC'de bazı özellikleri incelerken yine iki ana başlık üzerinde ele alacağız. Bunlardan birincisi C serisi PLC'ler olacak. Diğeri ise N serisi PLC'ler olacak. Şimdi C serisi PLC'lerden başlamak gerekirse burada 3 tane ben kavramdan size bahsetmek istedim. Çünkü işte orada PLC'leri kıyaslarken bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdi desteklenen eksen diye bir şey duyarsanız, daha doğrusu eksen diye bir şey duyarsanız bu sadece C serisine özel bir şey değil. N serisi PLC'lerde, daha doğrusu bütün PLC'lerde eksen kavramı vardır. Eksenden kastedilen şey encoder, servo motor, el çarkı. Yani PLC sistemine, PLC konfigürasyonuna dahil edilen encoder, servo motor ve el çarkı varsa bu o PLC konfigürasyonundaki eksenlerden biridir. Yani encoder'sa iki tane encoder varsa iki tane eksen vardır veya iki tane servo motora bağlı servo sürücü varsa PLC'de iki tane eksen vardır diyebiliriz. Peki bu eksen olarak adlandırdığımız cihazların ortak özelliği nedir diye bir soru sorarsanız encoder'lı olmasıdır. Encoder zaten harici olarak bir encoder. Servo motor kendisinde dahili olarak bir encoder bulundurur. El çarkı da zaten içerisinde bir mekanik bir encoder vardır. Encoder'lı sistemlerin diğer sistemlere göre farkı nedir? Biz bu sistemlerde bir geri besleme alırız. Hangi birimler bakımından geri besleme alırız? Motorun hızı, motorun konumu ve motorun momenti. Yani hız, konum ve momentin kontrolünden bahsediyorsak orada bir encoder'lı sistemden bahsediyoruz, bir eksenden bahsediyoruz diyebiliriz. Asenkron motorlardan, yani üzerinde encoder bulunmayan asenkron motorlardan da en büyük farkı budur. Kısaca bahsetmek gerekirse asenkron motoru devreye alırken ne yaparız? Start veririz ve belli bir hızda referans vererek motoru çeviririz. Biz verdiğimiz referans atıyorum 0.50 Hz sürülen bir motorda 20 Hz ise biz bunun 20 Hz olduğunu gönderdiğimiz referanstan biliriz. Yani motor bize geri dönüş olarak ben gerçekten de 20 Hz dönüyorum diyemez.
Ancak motor yükü oturduğu zaman biz 20 Hz gönderiyoruz ama gerçekten de 20 Hz dönmüyor olabilir. Yükü oturduğu zaman bu gerçekte değişiklik gösteriyor olabilir. İşte bundan çok emin olmak istiyorsak harici bir encoder bağlayarak biz onun hızının gerçekten 20 Hz mi, konumunun gittiği yerin gerçekten de o konum mu olduğunu anlarız. Encoder kısaca ne işe yarar? Motor döndükçe elektrik sinyali üretir. Şöyle bir elektrik sinyali üretir. Diyelim ki motor tam tur olarak bahsediyorum. Artı yönde iki tam tur döndüğünde sallıyorum 1000'lik bir sinyal üretsin encoder. Tekrardan eksi yönde iki tur dönerse motor bu sefer eksi 1000'lik bir sinyal üreterek encoder o sinyalini sıfıra çeker. Yani biz motorun başladığı noktaya geri döndüğünü, konumunun referans konumu olduğunu encoder üzerinden bu şekilde anlayabiliriz. Bu basit örnek üzerinden. Dolayısıyla sonuç olarak eğer sistemde encoder varsa hareketin gerçek anlamda kontrol edildiğini, encoder yoksa mesela asenkron motor gibi bir motordan bahsediyorsak açık çevrim olarak kontrol edildiğini, hız, konum ve moment bakımından geri besleme motordan alınmadığını anlayabiliriz. Eksenden kısaca bu şekilde bahsetmemiz bu derslik yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunu söylemekte tekrardan fayda var. Eksen sadece C serisine özel bir kavram değildir. Tüm PLC'lerde bilinmesi gereken bir kavramdır. Şimdi C serisine özel bir kavram diyebiliriz buna. Program hafızası diye bir şey görürseniz bunun sembol tablosu ve yorumlar dahil her bir satırın kastedildiğini anlamanız gerekiyor. Tabi bu satırlara ya step denir, C serisinde genelde step denir, N serisinde de rank denir arkadaşlar. Şimdi program hafızası derken C serisi PLC'ler cx-programmer ile programlanır. Orada PLC'nin program hafızası şöyle geçer. Atıyorum 2000 adım 2 ya da işte 2000 step diye yazar. Bu sizin programınızın 2000 adımı geçmemesi gerektiğini size anlatır. Veri hafızasına bakarsanız veri hafızası da ne kadar adres alanına sahip olduğunu anlarız. PLC'de kullanılan adresler o PLC'deki adres alanlarını doldururlar. İşte burada ne kadar adres alanına sahip olduğunuzu, yani ne kadar adres kullanabileceğinizi size söyler. Şimdi işte bir word 16 bittir, işte bu integer bunu doldurur gibi şeylere, konulara girmiyorum. Onu zaten ileriki eğitimlerimizde gireceğiz. Sadece bilen arkadaşlar için kısaca bahsetmiş olduk. N serisi PLC'lerde karşımıza çıkacak kavramlara baktığımızda ise senkronize eksen sayısı. Şimdi dedik ki eksenden kastedilen şeyler işte genel anlamda servo motordur diyelim. Bu senkronize eksen sayısından kastedilen şey ise multi eksenin birbirine bağımlı olarak çalışması anlamına, diğer bir anlamıyla da interpolasyon anlamına gelir.
Yani multi eksenin birbirine bağımlı olarak çalışması ne demek? Yani bir eksen servo motor olsun bu eksenlerimiz. İşte bu motor bu kadar döndüğünde bu da o kadar dönsün. Belli bir oranda birbirlerine bağımlı olarak çalışmasını biz N-series PLC'lerde interpolasyon diyoruz. Senkronize eksen sayısı diyelim ki 16 verildi. Yani 16 tane birbirlerine bağımlı olarak çalışabilir anlamına geliyor. Tabi illa birbirlerine bağımlı olarak mı çalışması gerekiyor bu eksenlerin? Hayır, tek başlarına da çalışabilir. İşte bunu da Omron'da point to point eksen sayısı olarak anlamlandırıyoruz. Point to point eksen sayısı diyelim ki 4 ise bunu da tek başına ayrı ayrı 4 tane eksen kullanıp ve bunları kendi hallerinde bağımsız olarak devreye alabileceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar. Ethercat bağımlı birimlerinden bahsedilen şey nedir? Şimdi öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Omron kendi ailesinden olan cihazlarla Ethercat ile haberleşir. Mesela Omron'da bir ayrık I/O sistemi, Ethercat coupler kullanıyorsanız bunu Ethercat ile haberleştirirsiniz. Omron'un ailesinden bir asenkron motor sürücüsü kullanıyorsunuz Ethercat'le veya bir eksen kullanıyorsanız bunu da Ethercat'le haberleştirirsiniz. İşte Ethercat bağımlı birimleri sayısı diyelim ki 4 tane olsun. 4 tane kullanabiliyorsunuz. O zaman siz bunun işte bu saydığım cihazlardan 4'ü geçemezsiniz. Buna göre kullanmanız gerekiyor. PLC özelliklerinde önemli özelliklerden bir tanesi de budur. Bunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. Yerel giriş çıkış noktalarına baktığımız zaman ise, pardon diyor. Şöyle kalemi bir daha seçelim. Yerel giriş çıkış noktalarına baktığımızda ise şimdi bundan kastedilen şey PLC'nin yanına veya ECC ile birlikte, yani Ethercat Coupler ile birlikte, ayrık I/O sistemidir bu. PLC'ye eklenebilecek giriş çıkış modülü sayısıdır bu da. Bunda da belli bir sınır vardır her PLC'de. O sınırı aşmamanız gerekiyor. Genelde fazlasıyla yetebilecek sınırlardır ama yine de özellikle daha düşük seviyeli PLC'lerde bilmekte fayda vardır. Bu genelde dahili I/O noktaları ile karıştırılır. Bunu karıştırmamak gerekiyor. Dahili I/O noktaları adı üstünde dahili, yani PLC'nin üzerindeki I/O noktalarını anlatır. İşte PLC'nin üzerinde input output noktaları olsun istiyorsanız bunu da daha PLC'yi satın almadan Omron'un sitesi üzerinden görebilirsiniz. Bir de hareket merkezi diye bir kavram göreceğiz PLC'leri kıyaslarken birazdan. Bu da şu demek oluyor. Zaten iki tane şey göreceksiniz. Ya iki paralel hareket merkezidir ya da senkronize hareket merkezidir. Normal çalışmak senkronize hareket merkezidir. Ama iki paralel hareket merkezi adı üstünde birden fazla görevi paralel olarak aynı anda yürütebilen çok çekirdekli bir işlemciye sahip olduğunu gösterir ki bu özellik çok daha üst seviye projelerde kullanılır. Şimdi bu kavramları temel olarak ele aldığımız, tabi başka şeyler de var. İşte orada haberleşme protokolleri desteklediği diller falan da göreceksiniz ama onlar adı üstünde anlaşıldığı için onlara pek girmiyorum. Şimdi gelelim.
Biz bir Omron'un sitesine ulaşalım arkadaşlar. Google'a giriyoruz. Hemen bir Omron Türkiye yazıyoruz. Omron Türkiye yazalım. Burada omron.com.tr sitesine ulaştığımız zaman karşımıza öncelikle böyle bir sayfa gelecek. Tabi bizim işimiz sağlık hizmetleri, denetim sistemleri, elektronik komponentler değil, endüstriyel otomasyon. Burada endüstriyel otomasyona tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra açılan ekranda şurada üstteki sekmede ürünler var. Hemen altında otomasyon sistemleri ve burada ya N serisi ya da C serisi, hangisine ulaşmak istiyorsak iki farklı yere gideceğiz. Eğer ki C serisine gitmek istiyorsak PLC'lerde programlanabilir lojik kontrolörler sekmesine tıklamamız gerekiyor. Yani C serisini PLC olarak adlandırıyor Omron. N serisi PLC'leri ise makine otomasyon kontrolörleri olarak isimlendiriyor. Biz C serisine bu eğitimin konusu olmasa bile kısaca yine de bir göz atalım, bir görelim. Sonuçta bazı özelliklerini verdik. Burada benim size geçen derste anlattığım PLC çeşitlerinin hepsini görmüş oluyorsunuz arkadaşlar C serisinde. Hatta ne demiştik? CP1E serisi üretimi durdurulmak üzere olan bir PLC serisi demiştik. Ve şu solda şöyle gri olan yerde Türkçe bir şekilde özellikler verilmiş. Bu özelliklerin ne anlama geldiğini biz size söylemiştik. Desteklenen eksen 2 eksen, 4 eksen destekleyenleri varmış C serisinde. İşte burada 2 eksene tıklarsanız sadece 2 eksen destekleyenleri görebilirsiniz. 4 eksene tıklarsanız sadece 4 eksen destekleyenleri görebilirsiniz. Burada detayları var hemen karşısında. Şimdi program hafızasında 2 veya 8000 adım. Bu adım step diye geçiyor. CX Programmer'daki işte programınızın uzunluğu diyebiliriz. En fazla ne varmış? Mesela 400.000 adıma kadar izin veren PLC'ler varmış. Bu da zaten CJ2 özel bir PLC'ydi. Veri hafızasına baktığınız zaman burada kelime word'tür aslında. Kelimeden kastı Türkçe'ye çevrildiği için bu şekilde kelime diye çevrilmiş. 2 ila 8000 word. İşte 4 ila 16.000 word. 1 word 16 bittir. Yani 2000 word'lük bir veri hafızasına sahipse sen onda 2000 tane integer adresini kullanabilirsin anlamına geliyor bu. Zaten önümüzdeki derslerde bu veri hafızası, işte data tipi, adres alanları mantığını anlattığımızda çok daha iyi oturmuş olacak. Desteklediği haberleşme protokollerine baktığınız zaman burada hemen hemen kullanılan, piyasada kullanılan birçok haberleşme yönteminin desteklediğini C serisinde göreceksiniz. Desteklenen programlama dilleri, işte yapılandırılmış metinden kastedilen şey Structured Text'tir, ST dilidir. İşte fonksiyon bloğu, bildiğimiz PLC'de fonksiyon fonksiyon bloğu kullanılabiliyor mu aslında? Bu onu anlatır. Ladder programlama zaten temel bu derste göreceğimiz programlama yöntemidir. Burada CP1E'de size göstermek istediğim şey sadece ladder programlamaya izin veriyor. Yani siz programınızda bir fonksiyon bloğu kullanmak isterseniz bunu CP1E serisinde yapamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bir adım geriye gidelim. Biz N serisi PLC'lere bir bakalım. Onun üzerinden yürüyelim. Otomasyon sistemleri kısmına geri geldim. Neydi? Makine otomasyon kontrolörlerini tıklıyorduk. Makine otomasyon kontrolörlerine tıkladıktan sonra bu sefer de N serisinin çeşitlerini görüyoruz. Şuradan biraz daha sağa kaydırınca tüm çeşitlerini görebiliyoruz. Şimdi senkronize eksen sayısı gördüğünüz gibi 0, 2, 4, 6, bir şey, 6 yok pardon, 8, 16 bir sürü çeşit gösterebiliyoruz burada. Şimdi 0 olanları bir mesela bakalım. Biz NX1P2 üzerinden gideceğiz ya, NX1P serisi. Bunda 0 olması demek. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Senkronize eksen sayısından kastedilen neydi? Birbirlerine bağımlı olarak çalışan eksenlerden bahsediyordu. Şimdi bunun, yani bu şu demek olmuyor. Burada 0 yazması demek siz burada hiç eksen kullanamazsınız anlamına gelmiyor. Bunu karıştırmayın bir kere. Siz burada eksen kullanabilirsiniz ama birbirlerine bağımlı olarak çalışmaz. Tabi zaten NX1P'nin 0, 2 ve 4 tane destekleyen modelleri varmış. İşte kendi buna tıkladığımız zaman kendi içerisinde zaten detaylarını göreceğiz. Ama devam ettiğimizde PTP eksen sayısı neydi? Single axis'ti. Yani tek eksen olarak kullandığımız PLC'leri burada görebiliyoruz. Ama burada bir gösterim yanlışlığı var. Bunu Omron'a mail atarak sordum. Onlar da bu şekilde yanlış bir gösterim olduğunu doğruladılar. Çünkü mesela PTP eksen sayısı, point to point eksen sayısından kastedilen neydi? Tek başına eksen kaç tane sürebilirsin? Bundan bahsediyordu. Mesela NX1P'de çizgi çekmiş, hiçbir bilgi vermemiş. Bu hiç olmadığı anlamına gelmiyor. Çünkü biz birçok uygulamamızda kullandık yani burada eksen NX1P serisinde. Bunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. Hiç olmadığı anlamına gelmiyor. Tek başına kullanabiliyorsunuz NX1P serisinde de. Büyük ihtimal bu diğer modellerde de bir bilgi eksikliği var burada. Yani olmadığı anlamına gelmiyor bu çizgiler. Bilginiz olsun. Ethercat bağımlı birimleri neydi? Omron kendi ailesinden cihazlarla Ethercat ile haberleşiyordu. İşte burada bir sınır var. NX1P'de diyor ki 16 tane cihazla haberleşebilirsin Ethercat üzerinden. Benim ailemden olan diyor. Tamam.
Yerel giriş çıkış noktalarından anlatılan neydi? İşte kaç tane giriş çıkış modülü kullanabilirsin? Bunu anlatıyordu. Şimdi 16 artı 8 demiş. O 8'de de lokal yazıyor. Bu ne demek? Diyor ki PLC'nin yanına lokal olarak 8 tane yerleştirebilirsin. Mesela burada NX1 serisi var. Bunda da PLC'nin yanına 32 tane yerleştirebilirsin. Ethercat Coupler'la birlikte de ayrık I/O sistemi ile birlikte de 400 tane daha ekstradan koyabilirsin. NX1P'de de 16 tane daha ekstradan koyabilirsin diyor. Program kapasitesi bakımından işte 1.5 MB. Burada megabyte cinsinden, Word cinsinden değil de megabyte cinsinden belirtilmiş program hafızası, program kapasitesi. İşte burada 5 MB, 80 MB, 40 MB olanları var. Biz yine NX1P üzerinde yoğunlaşalım. 1.5 MB'mış program hafızası, program kapasitesi. En hızlı döngü süresi, Omron gerçekten bu döngü süresinde çok iyi arkadaşlar. En kötü PLC'lerinde bile işte 4 milisaniyelik döngüler görürsünüz. NX1P'de ortalama bir PLC'nin döngü süresi 2 milisaniyedir. Daha üst seviyelerde bakın 125 mikrosaniyeye kadar düşürebiliyor NX7 serisinde Omron bu süreyi. Bu da çok hassas uygulamalarda büyük avantaj sağlıyor ama 2 milisaniye birçok uygulamada yetiyor. Dahili I/O noktalarından kastedilen özellik neydi? Buna da değinmiştik. PLC'nin üzerinde giriş çıkış noktaları var mı? Bu kastediliyordu. Gördüğünüz gibi diğer hiçbirinde giriş çıkış noktaları yok. Sadece ve sadece üzerinde giriş çıkış noktası bulunduran PLC'miz NX1P serisi. Bunu da buradan görebiliyorsunuz. Hareket merkezinden kastedilen de iki paralel hareket merkezine sahip olan, şöyle işaretlediğimizde sadece NX7 serisi var. Bu kadar üst düzey bir işlem yapabilen PLC. Senkronize hareket merkezi zaten diğer tüm PLC'ler senkronize hareket merkezi ile çalışır. Şimdi devam edelim. Biz bir buradan istediğiniz şekilde zaten ihtiyacınıza yönelik temel anlamda kıyaslamalar yapabilirsiniz. Diyelim yaptığınız bu yetmedi. NX1P'ye tıklıyoruz. Biraz daha bilgi almak istediğinizde burada kısaca işte şeylerinden, ortak özelliklerinden bahseder. İşte en fazla 8 eksen, 4 senkronize eksen falan bu şekilde bahsetmiş. Buraya geldiğimizde özellikler ve sipariş bilgisi dendiğinde işte primary task cycle time, işte 2 milisaniyelik döngü süresi olanlar var. 4 milisaniye döngü süresine sahip olanlar var. Bunu görebiliyoruz. İşte program memory yine görebiliyoruz. Detaylarına inmiş oluyoruz. İşte senkronize eksen sayısı maksimum kaç tane olabiliyor? Point to point eksen sayısı, hani orada çizgiyle belirtiliyordu, o yanlış demiştik ya, bak point to point eksen sayısı 2 tane olanlar var.
İşte 4 tane olanlar var. Bunları burada görebiliyoruz. Mesela NX sadece 4 tane olanlara baktığımız zaman NX1P2 9024'ten itibaren başlıyormuş. 9024 DT1, 9024 DT. İşte bunlar da 4 tane point to point eksen kullanabiliyormuşuz. Daha detaylarını burada inebiliyoruz. Buraya baktığımız zaman işte PLC'nin üzerinde dahili I/O noktaları kaç tane olsun? 24 tane olsun diyorsak bu 90 ve 9B serilerinde varmış. 40 tane olsun diyorsak bu da 9B serilerinde olanlar varmış. Şu anda 11 serisi, 10 serisinde olanlar da varmış. EtherCAT Coupler'dan yani uzak I/O noktası kaç tane desteklesin? 8 tane destekleyenleri var. 16 tane destekleyenleri var. Burada option board kaç tane olsun seri olarak ve çıkış tipi. npn çıkışlı mı, pnp çıkışlı mı? npn çıkışlı ne demekti? Eksi çıkışlı olduğu anlamına gelir. Ve bunların gösteriminde dikkat ederseniz hep DT ile biter. Üzerinden biz anlıyorduk. PNP çıkışlı artı çıkışlı olduğundan bahseder. Bunların da gösterimi hep DT1 ile biter. Eksi çıkışlı ve artı çıkışlı olmasına göre bağlantı şekillerinde değişiklik olur. Buradan özelliklerine ulaşabiliyoruz. Tabi NX1P'de diyelim bir model seçtiniz. Nedir bu? NX1P2 1040DT olsun. Şimdi 1040DT'ye ben buradan tıkladığımda karşıma hemen burada çıkıyor. Öncelikle burada NX1P serisinin veri sayfası diye bir PDF dosyası çıkıyor. Buradan bu PDF dosyasını indirip işte bağlantı şekli nasıl, nelere dikkat etmeliyiz vesaire hızlı bir başlangıç olacak şekilde bunları görebiliriz. Kısaca burada başlıklar halinde özelliklerini, PLC'nin fiziksel özelliklerini, uyumlu aksesuarları da görebiliriz. Ama en alta indiğimizde işimize yarayacak kısımlardan birisi de budur. Burada da ilgili dosyaları, dokümanları burada bulabiliriz. En çok işinize yarayacak sekme burada nedir? Şurada kılavuzlara geliyorsunuz arkadaşlar. Kılavuzlarda bu NX1P serisi PLC ile ilgili herhangi bir manuele ulaşabilirsiniz. Mesela burada neyden bahsediyormuş? Ethercat portu ile ilgili bir yönlendirme varmış. Burada Ethernet IP portu ile ilgili bir kılavuz vermiş. İşte motion control ile ilgili bir kılavuz vermiş burada. Bakın burada komutlarla ilgili bir kılavuz vermiş. CPU ünitesinin yani PLC'nin yazılımı ile ilgili Bir kılavuz var ayrıca. Aklınıza gelebilecek hemen hemen her şey hakkında burada işinizi görecek kılavuza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada ne diyor burada? nx1p2 işte donanımı ile ilgili bir kılavuz vermiş. Burada donanımı ile ilgili kılavuza tıkladığınız zaman hemen karşınızda 264 sayfalık bir kılavuz çıkmış oluyor. Buradaki başlıklar halinde aradığınız konuyu bulup buradan destek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu derste söylemek istediğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Genel anlamda tamamladık gibi duruyor. Bir dahaki dersimizde şöyle yapacağız. Omron'un artık nx1p2 PLC'sinin özelliklerini size verip nx1p2 üzerinden artık yavaş yavaş derse tam anlamıyla girmiş olacağız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.